Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere N X yirmi üç on iki ile birlikte gelen bir özellikten bahsedeceğim. Özelliğimizin ismi Otomatik I P W Scrap Removal. Yani kalan hurda talaşı silme seçeneği. Şöyle ki buralarda bakın paket operasyonları yapılmış ve ortada kalan talaşlar bizim hurda talaşımız ve bunları otomatik olarak program artık yok etmekte. Videoda görüldüğü gibi operasyonlar yapılmış ve ortadaki kalan hurda talaşlar otomatik olarak silinmekte. N X'in içerisinden bakacak olursak da e, Home tabında e, I P W More'un içerisinde e, I P W Scrap Removal seçeneğini görebilirsiniz. Bunu açmanız gerekiyor. E, açtıktan sonra da işlemleri bu şekilde izleyebiliriz. İsterseniz operasyon operasyon, isterseniz toplu bir şekilde izleyip e, kalan hurda talaşın nasıl silindiğini bu şekilde görebiliyorsunuz. Burada yine operasyon operasyon gidiyor veya direkt program grup kısmından e, Show Display I P W deyip toplu bir şekilde de izleyebiliyorsunuz. Toplu bir şekilde de e, hepsi bittikten sonra kalan hurda talaşları e, direkt olarak siliyor. Yine bakın bu şekilde kalan scrapleri silebiliyoruz. Burada da mesela bakın noktasal bir yere takımı sabitliyor. E, talaşı göster diyor. E, ve kalan e, atılacak hurda talaşı burada bakın e, tekrar bir next dememizle birlikte e, silip atabiliyoruz. Ekstra olarak Show üç D I P W seçeneği de geliştirildi. Bakın tıklamanızla birlikte e, bu operasyonlardan kalan üç D talaş e, pembe renkte bu şekilde gösterilmekte. İsterseniz operasyon operasyon, e, isterseniz toplu bir şekilde de görüntü yapabiliyor. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.